Merhaba arkadaşlar. Negatif tam sayılarla dört işlem. Negatif sayı demek sayı doğrusunun solunda kalan sayılar demektir. Sıfırı başlangıç kabul edersek sıfırın sağındaki sayılar pozitif sayılar. bir, iki, üç, üç liram var, dört liram var, beş liram var, altı liram var. E, solundaki sayılar hiç olmazsa paramız sıfır. Ama borcumuz olursa eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş. O zaman eksi beş mi büyük, eksi bir mi büyük? Birinci sorumuz. Eksi beş mi büyük, eksi bir mi büyük? Sanki eksi beş büyük gibi ama beş lira borcum olsa mı durumum iyi olur? bir lira borcum, ha bir lira az. O zaman bir liradaki durumum daha büyüktür. O zaman eksi beş küçüktür. Küçük yanlış şöyle, büyük böyle. Mesela eksi beş, eksi beş. Bu eksi beş borcum. Eksi beşe, eksi beşe. E, beş lirada param olsa, bir eksi beş borcum. beş lirada param olsa o zaman ne yapacağız? Toplama yapacağız değil mi arkadaşlar? beş artı beş yani. İkisini toplarsak ne olur? Eksi beş borcuma veririm. Eşittir sıfır olur. Bakın. Eksi beş durumundaki beş lira para babam verdi. sıfır ol borcuma verdi. Eksi bir durumundaki durumda babam bana beş lira verse artı beş, ikisini toplasam ne olur arkadaşlar? Farklı iş. beşten biri çıkar dört. dört lira. bir lira borcumu veririm. dört lira param olur. O zaman e, eksi birde dörde çıktım. Bakın eksi birde dörde çıktım. Eksi beşte daha sıfırdayım. O zaman eksi bir büyüktür eksi beşten veya eksi beş küçüktür eksi birden. Hı. Şimdi şurada ne anladık arkadaşlar? Farklı işaretlerde büyük sayının küçük sayı çıkarılır. Büyük sayının işareti verilir. Aynı işarette ne yapılır? O zaman mesela eksi dört Ali'ye borcum var. Eksi üç de Ayşe'ye borcum var. İkisinin toplarız. dört üç daha yedi. İşaret ne olacak? Negatif. Hı. yedi lira borcum var. Zaten ikisi de pozitif olursa onu biliyorum.
dört lira babam verdi. üç lira da annem verdi. yedi lira mı oldu? Hı, burası toplamaydı. Toplama. Çıkarma. Negatif sayılarla çıkarma. Çıkarma. bir. Eksi üçten eksi beşi çıkaralım. Hmm, çıkaralım. Nasıl çıkaracağız? Kolayı şu arkadaşlar. Çıkarma yapma. Ben toplama yaparım. İkincinin işaretini değiştiririm. Hmm, ne oldu? Eksi üç ile artı beşi toplayacağım. Farklı işaret çıkaracağım. beşten üç çıktı. iki. Kimin işaretini vereceğim arkadaşlar? beşin işareti. Neyden son? Artı iki. Hı. İkincisi. Eksi üçten beşi çıkaralım. Hı. Bakın arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Çıkarma yapmam. Ne yaparım? Toplama yaparım. Ama ikincinin işaretini değiştiririm. O zaman ikisi de eksi oldu. beş, üç daha sekiz, eksi sekiz. Evet. Farklı işaret çıkarmada toplamaya ikincinin işaretini değiştiririm. Şimdi geldim çarpmaya. Çarpma. bir. Aynı işaret olsun. Eksi üç, eksi beş, artı üç, artı beş. Aynı işaretlerde çarpma yapılır. on beş işaret artı. Burada zaten yine artı on beş. Farklı işaretlerde eksi üç olsa artı üç olsa çarpılır. O zaman üç kere beş on beş. Eksi on beş. Eksi verilir. Bölme. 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 Aynı işaret. sekizi eksi ikiye bölelim. sekizi ikiye bölersek dört. İşaret ne olacak? İşaret çok önemli. Aynı işaretlerde negatifin negatifi bölümü pozitiftir. Aynı pozitif. Aynı çarpmadaki gibi. Farklı işaret olsa eksi iki artı ikiye bölün derse şöyle bunu da parantez alalım. sekizin ikiye bölümü negatiftir. Eksi dört.
Başarılar dilerim. I wish you successful. I wish you successful. Successful. Bir de yıldız atalım. I like work. Çalışmayı seviyorum. Do you like work?